بسم الله الرحمن الرحيم.
Tebbet yeda ebi lehebin ve tebb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte leheb. Ve imra'atuhu hammâletel hatab. Fî cîdihâ hablum min mesed.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Kurudu da. Ne malı ne de kazandıkları ona hiçbir yarar sağlamadı. Yakında o ve boynunda bükülmüş bir iple odun taşıyıcısı olarak eşi, alevli bir ateşe girecektir.